sekizde su çiçeği pandemisi İstanbul'da görüldüğü zaman ilk su çiçeği aşısını Osmanlı hekimleri buluyor. Ve o dönemde İngiliz e, Büyükelçiliği İstanbul'da, e, bu İngiliz Büyükelçiliğinde bulunan İstanbul'daki Lady Montagu bu su çiçeği aşısı, aşısıyla o kadar yakından ilgileniyor ki çocuklar. Ve ben bunu diyor mutlaka mutlaka rapor etmeliyim. İngiltere'ye rapor ediyor. Ve tabii ki o, o dönemde pandemi, su çiçeği pandemisi orada da insanları öldürüyor ve çok kötü şekilde öldürüyor. Vücuttaki ağır yaralarla, yani derin yaralarla öldürüyor. Ve bir dizi mektupla rapor ediyor bu aşının bulunduğuna dair. Ve orada da ayrıntılı bir şekilde bunun tekrar masaya yatırılması isteniyor İngilizler tarafından. Çünkü artık herkes ölüyor. Düşünün ki. Fakat aşı uygulama noktasına gelirken, Türklere ait bu aşı uygulama noktasına gelirken İngiltere'de en çok karşı çıkan kim oluyor biliyor musunuz? Hiçbir şekilde hastalıkların tedavisinin aşıyla olmaması gerektiğini, bunun büyük bir günah olduğunu iddia eden kilise, Lady'ye o kadar büyük bir karşı çıkışta bulunuyor ki, fakat Lady vazgeçmiyor. Bunun hastalığın tedavi edilmesi gerektiğini, insanların bununla ölmemesi gerektiğini ve ilk olarak da aşıyı oğlunda uygulayarak İngiltere'de büyük bir direnişin önünü açıyor ve Türklerin bulduğu o dönemde Osmanlı'da bulunan su çiçeği aşısının orada uygulanmasını sağlıyor.